Şehri Gündem programı olarak Özel Karamürsel Çözüm Akademi Okullarına konuk olduk. Yanımızda kurucu müdür Sayın Müge Şenyontar hanımefendi bulunmakta. Bizlere kuruluş hikayenizden bahseder misiniz?
Bir kere bu işe küçüklüğümden beri öğretmen olmak arzumla başladı. Küçücük bir kız çocuğuyken ne olacaksın dediklerinde öğretmen derdim. Yani hiçbir senede büyüdükçe hiçbir sene fikrimi değiştirmedim. Hani bir sene öğretmen olurlar çocuklar, bir sene doktor olurlar, bir sene avukat olurlar. Ben asla öğretmen olacağımı fikrini değiştirmedim. Ve Allah'ıma çok şükür hayal ettiğim o öğretmenlik mesleğini gerçekten başarıyla geçirdim. Ve birçok güzel devlet okullarında çalıştım. Dershanelerde çalıştım. Belediyelerin yapmış olduğu İngilizce kurslarında görev yaptım. Ve çok başarılı, çok güzel bir öğretmenlik hayatı geçirdim. Ve belli bir yerden sonra insanlar biraz kendilerinin de bir şeyler yapmak istiyorlar. Yani bu başarıyı bir de kendi işinde göstermek istedikleri için dershanem var, yabancı dil kursum ve şu anda da Allah'ın izniyle Çözüm Akademi okullarını açtım. Çok gururluyum.
Eğitim kadronuz hakkında bilgi alabilir miyiz?
Bizim hemen hemen 25-30'a yakın öğretmen kadrom var. Dershanede ayrı tabii ki. Burada Çözüm Akademi okullarımın ekibi ayrı. Yani 30-35 diyebilirim ekibimiz var. Ve ekibim çok iyi. Nasıl seçiyorsunuz derseniz benim ilk baktığım şudur. Eğer bir sohbette de hemen anlarım. 25 senelik bir emek var. Eğer o işi seviyorsa, çocuk seviyorsa, onunla sohbet ederken ben onu gözünden anlaşılır. Yani seven öğretmenin, bu işi seven öğretmen zaten gözleri parlar. Çocuklara bakışından anlarsınız. O işini, kendini, bir şeyini anlatırken ki o heyecanından anlarsınız. Ve dürüstlük çok önemlidir, güven çok önemlidir benim için. Yani ben biraz insanlık kısmına bakıyorum. Eğer öğretmen kardeşlerimde, yani benimle birlikte çalışacak öğretmen kardeşlerimde o güveni, o heyecanı hissedebiliyorsam benim için diploma, çünkü hepsi diplomasını almış zaten, öğretmen eğitimini almış bireyler karşımıza geliyor haliyle. Benim için en önemli olan bu mesleği severek yapmak istemesi, benim ekibime girebilmesi demek oluyor.